Sporcular, antrenörler ve sporseverler dua etmek, Tanrı'nın sözünü okumak ve İsa Mesih'in müjdesini duyurmak için ülkenin dört bir yanındaki stadyumları doldurdu.
Sporcular, antrenörler ve sporseverler, dua etmek, Tanrı sözünü okumak ve İsa Mesih'in müjdesini duyurmak için ülkenin dört bir yanındaki stadyumları doldurdu. Hristiyan Sporcular Kardeşliği'nin sponsorluğunu yaptığı Fields of Faith adlı etkinlik on iki Ekim Çarşamba günü gerçekleşti. İnanlılar tanıklıkta bulunmak, ibadet etmek, dua etmek ve birbirlerini teşvik etmek üzere bir araya geldi. Hristiyan Sporcular Kardeşliği'nin başkanı ve C E O'su olan Shane Williamson, etkinlik üzerine yaptığı konuşmada herkesin Tanrı'nın kurtarıcı lütfunu deneyimlemesine ve yaşamların İsa aracılığıyla dönüştürülebileceği bilgisini kazanmalarına yardımcı olurken, aynı zamanda onları Tanrı sözünü okumaya teşvik eder. Bu, Tanrı'nın yerel kampüslere ulaşmak ve gelecek nesli kendisine çekmek için kullandığı güçlü bir olaydır ifadelerini kullandı. Hristiyan Sporcular Kardeşliği'nin iki bin yirmi iki teması Efesliler bir üçte yer alan şu söze dayanıyor: Bizi Mesih'te her ruhsal kutsamayla göksel yerlerde kutsamış olan Rabbimiz İsa Mesih'in babası Tanrı'ya övgüler olsun. Hristiyan Sporcular Kardeşliği'ne göre bu söz Hristiyan antrenörlere ve sporculara ihtiyaç duydukları her şeye zaten Mesih'te sahip olduklarını hatırlatıyor ve onları Tanrı'yı aramaya teşvik ediyor. Etkinliğin organizatörleri spor alanlarının inanlılar topluluğu için tarafsız bir toplanma noktası sunduğuna inanıyor. Çimlerde yan yana duran öğrenciler ve sporcular, insanları kutsal kitap okumaya ve İsa Mesih'i takip etmeye davet etmekte, onlar için dua etmektedir. Hristiyan Sporcular Kardeşliği geçen yıl Fields of Faith aracılığıyla on bir binden fazla antrenör ve sporcunun kendilerine ulaştığını belirtti.